Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videoya kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de iyiyim. İyi bayramlar bu arada arkadaşlar hepinize. Köpeğim Lisa'yı arkadaşlar yavru domuzla tanıştırdım bugün. İsmi bu arada Oburiks, bilmeyenleriniz için. Şöyle göstereyim. Lisa. Gel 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 gel. Ay ay ay. Ya sen niye rahatsızlık veriyorsun? Tipe bak ya şunun. Bakın nasıl su içiyor. Susamış. Susadın mı sen? Şşş, Lisa hayır. Çirkin. Çirkin misin sen? Çirkin misin sen ya? Çirkin misin sen ya? Ya sen çirkin misin ya? Ne oldu Lisa, yoruldun mu? Sen ne yapıyorsun? Kuyruk. Kuyruklu çocuk. Kuyruklu musun sen ya? Hı? Değil misin? Kuyruklu musun sen? Hı? Hı? Ay çok yaşa. Ay çok yaşa. Gel. Yoruldun mu Lisa? Yoruldun mu kızım sen? Çok iyiler ya arkadaşlar. Hepsi bir arada.
Böyle kapıyı birazcık kapatın arkadaşlar. Burada takılsınlar. Değil mi kızım benim? Kim o Lisa? Tipe bak şunların ya. Gel. Lisa. Getir Lisa, getir Lisa. Balıkların da keyfi yerinde. Ne güzel değil mi arkadaşlar renkleri? Böyle Amazon gibi bir evde yaşıyorum işte. Yani bütün canlılar arkadaşlar, yok o günahmış bu sevapmış. Öyle şey yok arkadaşlar ya. Yani nefes alan bir canlı, Allah'ın yarattığı bir canlı. Yani masum bir şey ya, sen ona bakıyorsun, onu besliyorsun. Güzel şeyler bunlar. Her insan yapsın bunları. Yani cahil cahil şeylerle uğraşmayalım lütfen. Bakın şu canlıların hepsini görüyor musunuz? Hepsi birer nefes alan şeyler ya. Varlıklar. Sen ne yiyorsun Lisa? Ne yiyorsun kızım? Ne yiyorsun kıtır kıtır? Ne yiyorsun kıtır kıtır sen? Ya sen ne yiyorsun kıtır kıtır ya?
Sen ne diyorsun bakalım? Ne diyorsun Lisa sen? Çocuk. Sen ne diyorsun? Kur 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 kur. Kur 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 kur. Kuyruğa bak kuyruğa.
Nasıl kuyruk sallıyor, nasıl kuyruk sallıyor? Lisa. Arkadaş oldular.
Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Gel küçük gel. Oburiks. Gel. Gel bakalım Oburiks gel. Gel. Lisa senin ağzını yerim bak kızım. Çok iyiler arkadaşlar ya. Mükemmel. Gel Lisa sen gel bakın buraya. Oburiks. Arkadaşlar bu arada domuzun ismi Oburiks. Oburiks koydum. Hep çünkü devamlı bir şeyler yemek istiyor çünkü. Yiyor da. Seni bak. Mıncık mıncık böyle mıncıklayasım var. Büyüdüler balıklarımız da. Bakın burada küçük. Bakın arkadaşlar size ne göstereceğim. Sakallı ejderi. Şirin değil mi ama ya? Gel. Arkadaşlar yağmur da başladı şu anda. Arkadaşlar merak eden arkadaşlar varmış buradaki evleri böyle. Buradakiler böyle hometown diye geçiyor böyle. Hepsi birleşik birleşik. Bakalım diğer eve geçeceğiz umarım biz de ilerleyen süreçlerde. Ama Lisa'yla küçük domuzcuk iyi anlaştılar. Sevdin mi kızım? Güzel mi Lisa?
Orada da sugar glider'larımız var. Onları dışarı koydum. Lisa da başında bekçilik yapıyor. Onu yönlendiriyor. Gel. Gel. Çok iyi değiller mi arkadaşlar ya? Değil mi kızım? Ya senin şu ağzını yiyeceğim ben, ağzını. Arkadaşlar ben böyle bir köpek görmedim ya. Bütün hayvanlarla anlaşıyor. Bütün hayvanlarla yalnız. Bak gitti o şeyin arkasına. Bezin arkasına. Böyle arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizlere eğlenceli, keyifli videolar hazırlamaya devam edeceğim. Kanala abone olup bana destek olabilirsiniz. Ben de sizlere farklı hayvanlarla, farklı şekillerde kimsede olmayan içerikler üreteyim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.